Yaşlarıma benden selam söyleyin bütün yaşlarıma.
Bir kadın çizeceksin, onun gibi bırakıp gitmeyecek.
Şarkıyı bitirebilmekte zorlansalar da bu üçlü için çok doğru bir şarkı olmuş.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Birleştirme Partisi'nde Pınar hemen şarkı söylüyor. Bu Pınar değil mi arkadaşlar? Pınar galiba, çünkü hepsi kendine bir kendi bir şey şekil koymuş arkadaşlar. Hepsi değişmiş durumda. Evet arkadaşlar, bunları tanıyor musunuz? Birincisi sağ taraftaki Volkan'ı görüyoruz, sonra adamı görüyoruz, sonra bu da Meryem oluyor herhalde arkadaşlar. Arkadakiler kimler? Bir tanesi Poyraz herhalde. Şurada da en arkadaki Batuhan Gökgöz diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğlenmeye devam ediyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adem de böyle yaşlı moruk gibi e, hareketler yaptığını görüyoruz. Gözlüğü de takmış, böyle yaşlı moruklara benzemiş diyoruz. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumları bekliyorum. Hoşça kalın.